Nauta 6.80. Aileniz ve sevdiklerinizle beraber güvenle kullanabileceğiniz gezi, balık, günübirlik ya da çok keyifli uzun seyahatler yapabileceğiniz, sınıfının en geniş kullanım alanına sahip, altyapısı ve şık tasarımı ile inanılmaz dengeli denizci bir teknedir. Sportif görüntüsü, ön güneşlenme alanı, iki kişinin rahatlıkla yatabileceği kamarası, geniş oturma grubu, özel üretim sistemi olan vakum infüzyon sistemi ile üretilmiştir. Kaliteli malzeme, titizlikle yapılan işçilik, kullanılan malzemelerin tamamı marin olup Nauta Marin denizcilik garantisi altındadır. İki taraflı rahat yan yürüme yolları, kapalı kabin elektrikli tuvaleti ve kapalı kabin duş sistemi, 174 santim kamara yüksekliği, geniş ve rahat iki kişilik yatağı, kamara içinde çok rahat bir uykuyu ve istirahati vaat ediyor. Ayrıca talep edilirse isteğe göre arka oturma ile masa arası iki kişilik daha yatak kapasitesine ulaşılabiliyor. 2+2 kişilik yatak kapasitesi ile emsallerine göre fark yaratıyor. Nauta markası hafta sonları denizde güzel ve kaliteli zaman geçirmek isteyenler için özel olarak tasarlanmıştır. Özel üretim teknikleri ile beraber üretilen markamızın amiral gemisi Nauta 6.80 mini yatı siz değerli deniz dostlarımızın keyif, eğlence, kaliteli zaman geçirmeniz için sizleri denize çağırıyor.